Roblox'a yeni başlamışsındır. Acaba bu Roblox oyunu da ne? Çok merak ettim doğrusu. Hemen bir avatar yapmak istiyorum. Aa, bu da ne? Lego'ya benziyorum doğrusu. Acaba ne giysem? Hiçbir şeyim yok ki. Gideyim buradan birazcık şeyler alayım. Ne alsam? Tabii ki pahalı olan şeylerden alacağım. Bunlar birazcık fazla pahalı. Ama bence alabilirim. O, bunu çok beğendim. Hemen alacağım. Aa, Robux da ne? Acaba Robux ne? Hemen araştırmam lazım. Ha? Roblox'ta para gibi bir şeymiş galiba. Gidip hemen anneme soracağım. Bir dakika sonra. Anneme Robux diye bir dakika sordum. Ama izin vermedi. Doğum gününde alacağım dedi. Ama neyse, artık bedava bir avatar yapacağım. Saç olarak ne giysem acaba? Bu güzel gözüküyor. Yüzlerden acaba ne seçsem? Şu çok tatlı gözüküyor. Hemen bunu giyeceğim. Bacaklarım çok ince, birazcık kalın olsun. Bir de birazcık fazla kiloluyum. Birazcık inceltmek istiyorum. Şimdi kıyafet seçeceğim. Bir sürü şey var. Şuradan en sevdiğim renk mavi olduğu için üstümü mavi yapacağım. Güzel oldu. Bacaklarımı da sarı yapayım. Pantolon gibi olur. Üstüme bir desen eklemek istiyorum. Acaba buradan ekleyebilir miyim? Avatarım çok tatlı oldu. Şimdi bir oyun oynayacağım. Bir sürü oyun var. Buraya da bir şey yazamam. Çünkü hiçbir oyunun ismini bilmiyorum. Acaba ne oynasam? Bilmiyorum. Bunu oynayacağım. O. Oyundayım doğrusu. Oyunun sesi çok açık. Kısmak istiyorum. O, galiba Kısılıyor. Bir sessizlik oldu doğrusu. Galiba oyunun sesini kıstım. Neyse. Bu oyunda ne böyle? Çok garip bir oyuna benziyor. Nereden yürüyeceğiz? Unuttum doğrusu. Galiba buradan seçiyoruz. Heh, buldum. Ah, düştüm. Gerçekten de çok zormuş. Bunu oynamayacağım. Çok zor. Yapamıyorum. Sanki oyunlarda Brookhaven diye bir isim görmüştüm. Hemen buraya yazacağım. Aa, çıktı bile. 1.1 milyon kişi oynuyormuş bu oyunu. Çok güzel bir oyuna benziyor. Ben de oynayacağım. Nasıl gireceğiz bu oyuna? Sonunda girebildik doğrusu. Aa, burada bedava bir avatar yapabiliyoruz galiba. Ne seçsem acaba? Şu şapka güzel gözüküyor. Aynen, bedavaymış. Hemen doğum günümü bekleyeceğim. Çünkü Robux almak çok istiyorum doğrusu. Üstümdeki şeyden dolayı bir şey giyemiyorum ama bir şey olmaz. Güzel oldu. Üstümdeki hariç güzel oldu bence. Şimdi buradan neler yapacağız hiç bilmiyorum. Aa, burada bir sürü animasyon var doğrusu. Çok güzeller. Güzel bir şeye benziyorlar. Çok havalı bir oyunmuş bu. Çok beğendim. Gideceğim marketten bir şeyler alacağım. Acaba hepsi bedava mıdır? Doritos bile varmış. Çok güzel bir oyunmuş bu doğrusu da. Şimdi bunları almak istiyorum. Şimdi galiba buradan bir tane kredi kartı alacağız. Oo, gerçekten de çok güzel bir oyunmuş. Acaba bir evimiz olacak mı? Aa, buradan galiba evlere bakabiliyoruz. Nasıl ev alacağız acaba? Aa, anladım. Bu ev güzel gözüküyor. Bu evi alacağım.
Evler de çok güzel gözüküyor doğrusu. Aa, boyumuzu bile küçültebiliyoruz bu oyunda. Çok beğendim. Bunu gerçekten her gün oynayacağım. Ve gide gide Roblox'u çok sevdim doğrusu. Her doğum günümde Robux alacağım. Doğum günüm gelince. Yaşasın, doğum günüm geldi ve Robux aldım. Sonunda annem Robux almama izin verdi. Şimdi bir avatar yapmayı düşünüyorum. Bir sürü şey var. Acaba hangisinden alsam? Düşünüyorum. Ne alsam acaba? Hiç bilmiyorum. Bu elbise çok tatlı gözüküyor. Hemen bunu alacağım. Yaşasın, çok güzel. Ama bir saç istiyorum. Bu saçı hiç sevmedim doğrusu. Gide gide sıkılmaya başladım bu saçtan. Bu saç çok tatlı gözüküyor. Bir saat sonra. Bir saattir alışveriş yapıyorum. Şimdi bir avatar yapacağım. Çok fazla şey aldım doğrusu. Bu saçımı kullanacağım. Çok beğendim. Şimdi avatarım daha öncesinden acayip fazla daha güzel olacak. Bir sürü şey aldım doğrusu. Hepsi de inanılmaz güzel gözüküyor. Şuradan. Acaba bu oyunu Türkçe yapabiliyor muyuz? Aa, evet, yapabiliyormuşuz gerçekten de. İngilizcem çok kötü galiba. Çünkü hiç bilmiyorum İngilizce. Oo, bir sürü dil var. Japonca bile varmış. Ama ben Türk'üm. O yüzden Türkçe yapacağım. Tamam, daha güzel. Gözlerim de çok açıldı. Çok açık bir renk bu. Koyulaştırmak istiyorum. Oo, koyulaştırabiliyoruz da. Çok güzel bir şeymiş bu. Roblox çok güzel bir oyunmuş doğrusu. Bir dakikadır birilerine ekledim ve bunlar galiba artık arkadaşım oldu. Şimdi mesajlaşacağım.
Kuzenlerimi bile buldum. Nasılsınız diyeyim. Gerçekten mesajlaşma bile var bu oyunda. Yaşasın, grup yaptım. Acaba kaç kişi gelmiş? Oo, çok güzel. Çok güzel. Herkes katılmış doğrusu. Çok güzel. Gerçekten Roblox çok güzelmiş. Hemen arkadaşlarıma söylemem lazım. Söyledikten sonra bir sürü arkadaşlarım Roblox öğrendi. Hatta benim sayemde. Artık her gün Robux isteyeceğim annemden. Gerçekten hep Robux aldım ve artık çok zenginim. Şu saçlarıma bakar mısınız? Bir dakika sonra. Ayşe Mecer diye bir YouTuber gördüm ve avatarını çok beğendim doğrusu. Şimdi annemden Robux isteyeceğim. Annem o kadar fazla almadı. 768 9, ay, 764 aldı. Ama neyse, bence yeter. Adına bakmam lazım. Tamam, buldum. İşte burada. Bir dakika sonra. Bütün eşyalarını aldım. Şimdi avatarını yapayım. Hemen yapmam lazım avatarını. Gerçekten okul arkadaşlarıma da anlatmak istiyorum bu oyunu. Gerçekten hayran oldum bu oyuna. Bir sürü çok güzel şeyler var doğrusu. Buradan güzel güzel şeyler alıp yaparım artık. Gerçekten de çok güzel bir oyun. Bayıldım ben bu oyuna. Şuradan hemen avatarını yapmam lazım. Üstü nerede bulamıyorum. Çok fazla üstüm var doğrusu. Gerçekten çok zor bulmak. Buralarda olabilir mi yoksa? Oh, sonunda buldum. Şu üstümü de çıkartayım. Her şeyi takıyorum doğrusu. Acaba doğru mu oldu?
Şuradan hemen bunu ve galiba bunu takmıştı. Evet, doğru. Şimdi de yüzünü buldum. Avatarını yaptım doğrusu. Güzelmiş. Roblox'u çok beğendim.